Yeni videomdan herkese merhaba. Uzun bir süredir yoktum. İnanın çok fazla yoğundum ve başımdan kötü bir süreç geçti. Ama şu anda buradayım. Neden buradayım? Çünkü Barbie için buradayım. Barbie benim için çok önemliydi. Avengers filmlerinden sonra hayatta en çok beklediğim filmlerden bir tanesi oldu. Yapılan reklamlar, tarihin en büyük P R kampanyası, oyuncu kadrosu, gişe rekorları, Oppenheimer, hepsini konuşacağım. Ama önce şapkamı çıkarıp size Barbie ile olan geçmişimi biraz anlatmak istiyorum. Bilirsiniz bazı çocuklar arabayla oynar, bazıları ise bebeklerle oynar. Çocukken ben de bebeklere daha yatkındım ve ailemden gizli gizli Barbie'leri alıp, e, kendi kendime oynuyordum çocuk aklıyla ve bu beni çok mutlu ediyordu. Ama her ertesi günü uyandığımda Barbie'lerim kaybolmuş oluyordu veya çöpte görüyordum. E, ben aldıkça annem çöpe atıyordu, ben aldıkça annem gözümün önünde parçalıyordu. Bu yüzden Barbie benim travmam oldu ve Barbie ile olan bağımı bir şekilde kopardım ve Barbie ile oynamamaya başladım. Çünkü zor bir çocukluk geçirdim, zor bir süreç geçirdim. Bu yüzden Barbie filmini duyar duymaz gerçekten çok heyecanlandım. Bu arada Barbie filmi yıllar önce açıklanmıştı ve Barbie filmini Warner Brothers şirketi değil, Sony şirketi yapacaktı ve bildiğiniz üzere herkesin mükemmel cast seçimi dediği Margot Robbie değil, başrolde Amy Schumer olacaktı. Evet, Amy Schumer olacaktı. Yani bu fikri duyduğumda bile heyecanlanmıştım. Ama B sınıfı bir film izleyeceğimi düşünmüştüm açıkçası. Scooby-Doo tarzında, Bratz tarzında gibi bir film olur gibi düşünmüştüm. Sonra proje ertelendi, ertelendi, sorunlar çıktı. Sony projeyi rafa kaldırdı. Amy Schumer projeden neyse ki çekildi. Yıllar sonra Warner Bros şirketi Margot Robbie ve Ryan Gosling'le Barbie filmini duyurdu ve o andan itibaren gerçekten havaya uçtum. Abartmıyorum, gerçekten havaya uçtum. Açıkçası Margot Robbie'den başka bir Barbie oyuncu olabilir mi? Gerçekten düşünemiyorum çünkü Margot Robbie mükemmel bir seçim. Ryan Gosling'e insanlar başta biraz mırın kırın etti. Açıkçası ben de çok yüzde yüz doğru cast seçimi olduğunu düşünmedim. Ama filmi izledikten sonra bu role ne kadar çok yakıştığını gerçekten bizzat görmüşsünüzdür. Ryan Gosling'in tek sorunu sakallarının olmaması. Çünkü sakalları olmadığında bence sakallı olduğu kadar yakışıklı değildi. Benim için tek sorun buydu. Bunun dışında filmin yönetmeninin diğer filmlerini izledim. Greta gerçekten çok fazla gişeye oynamayan ama iyi filmler yapan bir yönetmendi. Barbie onun için radikal bir karar oldu ve bence büyük bir risk oldu. Bana sorarsanız bu riskin altından başarıyla kalkmış ve dünyada, yani bu zamana kadar çok film takip ettim. Daha öncesi nasıl oldu bilmiyorum ama bence bu zamana kadar bu kadar büyük bir reklam çalışması hiçbir yapım için yapılmadı. O yüzden Barbie ekibini buradan kutluyorum.
Filme gelecek olursak açıkçası çocuk filmi olduğunu söyleyemem ama çocuk esprilerinin olduğunu söyleyebilirim. Yetişkin esprileri de var ama cıvık sahneler de var. Sadece çocukları eğlendirebilecek sahneler de var. Zaten fantastik ve komedi filmi olarak değerlendirebiliriz. Yani nasıl oradan Los Angeles'a geçiyorlar, nasıl sörf tahtasına biniyorlar, nasıl patenle diğer diğer gidiyorlar falan, bunları hiç düşünmeyin. Bu bir Barbie filmi. Bir Barbie filmine gayet ciddi ve açıkçası duygusaldı da benim için. Özellikle bankta olan yaşlı kadınlık sahnede gerçekten çok duygulandım. Bunun dışında kadroyu gerçekten çok beğendim. Sex Education'dan üç oyuncunun olması, trans bir karakterin Barbie'yi canlandırması ve sektörden tanıdığımız birçok insanın bu filmde yer alması P R için de oldukça güçlü bir hamle oldu bana sorarsanız. Benim en büyük hatam film çıkmadan önce bütün fragmanları, teaserları, klipleri izlemek oldu. Çünkü filmi izlerken bana inanın hiçbir şeye şaşırmadım. Çünkü maalesef her şeyi daha önce zaten görmüştüm. Sadece son sahnede Barbie'nin insan olmaya karar vermesi beni biraz üzdü. Yani devam filmi gelir mi? Ya da Ken'le ilgili bir spin-off çıkar mı? Ben olur diye düşünüyorum. Çünkü bu film zaten şimdiden tuttu, rekorlar kırıyor. Ee, ama devam filminde Barbie'yi insan olarak görmek beni biraz üzebilir. Tekrar belki Barbie Land'e dönebilir. Belki insanlıkla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilir, bilmiyorum. Bunlar için konuşacak daha çok vaktimiz olacak diye düşünüyorum. Bunun dışında filmin soundtrack albümü gerçekten harika. Bunun dışında bence bu bir Barbie filmiydi. Ve Barbie filminde olması gereken her şey vardı. Mattel, Barbie'nin yaratıcısı, plastiklikler, fake smiles, her şey vardı bana soracak olursanız. O yüzden varoluşla ilgili sıkıntılara biraz daha düşselerdi belki seyirciyi biraz uzaklaştırabilirlerdi. Çünkü sonuçta bu bir Barbie filmi. Fakat bir ara gerçekten Toy Story ile benzerlik yaşayacağız diye korktum. Çünkü biliyorsunuz ki Toy Story'de de oyuncaklar canlanıyor ve sahiplerine gitmeye çalışıyorlar. Barbie'de de ucundan da olsa böyle bir şey işlenmiş ama Barbie'nin amacı tamamen farklı. Sasha değil de annesiyle bağ kurması biraz ters köşe oldu benim için. Bana sorarsanız Sasha ile bağ kuracak olması daha mantıklı olurdu. Çünkü kız biraz depresif ve sorunlu bir tipti ve Barbie'ye çok kötü davrandı. Sasha, seni asla affetmeyeceğim. Yani yıllar sonra Barbie benim karşıma çıkacak ve ben Barbie'ye kötü davranacağım, öyle mi? No. Tamam, ergenlik yaşıyor olabilirsin ama senin karşındaki Barbie ve sen Barbie'yi ağlattın. Bu arada insani duygularla alakalı olan sahneler biraz daha fazla olabilirdi. Filmin duygusallığı beni gerçekten vurdu. Yani çok ilgiyle izlediğim için bütün duygularımı zirvede yaşadım. Ama biraz daha insani duyguları irdeleselerdi inanın daha fazla duygulanırdım. Film bence harikaydı. Yani maalesef benim hatamdan dolayı her şeye şaşıramadım. Birçok şeyi biliyordum zaten. John Cena'ya kadar inanın her şeyi biliyordum filmle ilgili. Ama izlerken çok eğlendim. Duygulandığım sahneler de oldu. Ve Barbie filminde olması gereken, çok büyük bir Barbie fanı olarak bunu söylüyorum. Bence her şey vardı. Ve feminizm bilmem ne gerçekten umurumda değil. Filmdeki hiçbir erkek karakterin gerçekten aklı yerinde değil. Hiçbir erkek Karakter, hiçbir erkek karakter aklı başında değildi. Hepsi gerizekalıydı. Bunu zaten kasıtlı yapmışlar ve inanın izlerken çok fazla eğlendim. Gerçek dünyada erkeklerin egemen olduğunu düşünüp Barbie Land'de kadınların egemen olduğunu düşünülmesi fikri de aslında sürekli gelgit yaptılar. Sürekli ters köşe yaptılar. Bu da hoşuma gitti. Söyleyeceklerim bu kadar. Harika bir film izledik. Hatta filmden ziyade bu büyük bir eventti. En son Avengers Endgame'de böyle bir event hissetmiştim. Böyle bir event yaşamıştım. Birkaç yıl sonra Barbie ile bunu yaşamak ve herkesin Barbie ilgisinin olduğunu görmek beni gerçekten hem çok mutlu etti hem de çok duygulandırdı. YouTube'a gerçekten ara vermek istemiyorum. Kendi çapımda ben ve sadece birkaç takipçim bence çok eğleniyoruz. Buraya fikirlerimi yansıtmayı, burayla düşüncelerimi paylaşmayı gerçekten çok seviyorum. Umarım en kısa sürede tekrardan görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie.
Hi, Barbie.
Bu arada Barbie sayesinde Christopher Nolan da hayatının P R'ını yapmış oldu. Oppenheimer'ın neredeyse hiç reklamı yapılmadı. Ama Christopher Nolan'ın zaten kitlesi belli olduğu için ve bu adam genellikle sadece iyi filmler yaptığı için ve Barbie ile aynı gün vizyona gireceği için hayatının reklamını yaptı ve bu zamana kadar Christopher Nolan'ın filmi olarak en iyi açılış yapan film oldu Oppenheimer. Yani istemeden de olsa Barbie sayesinde çok güzel yükseldi. Şimdi hemen Barbie koleksiyonuma bakın hemen. Bu filmdeki araba bu arada.